Bu bilgi çağında her şeyin sahtesinin yapılabildiği bu algoritmik dijital veri akışında hakikat, gerçek olan çok nadir ve önemli bir meta haline geldi. Daha da önemli olan şey ise bu gerçeği koruyabilmek. İnsanlık tarih boyunca birçok önemli
Oğlum bu adam bana benzemiyor mu?
Çenesi yok. Bir bıyık bıraksan gözlüğü var.
Çenesi yok ya. Bana ben bunu kendime benzetiyorum ha. Hiç yakalamadınız mesela bunu.
Yanakları tombul.
Evet işte bana benziyor.
Aynı.
İnsanlık tarih boyunca birçok önemli ana şahit oldu ve bunları geleceğe aktarabilmek için korudu.
Ya sen şey misin lan, Japon musun?
Fakat bazı şeyler de gizli tutuldu ve hiçbir zaman ortaya çıkarılmadı. Peki ya bu ikisinin dışında kalan,
<laughs> Premium var da bende.
gerçeklik ve gizlilik arasında olan şeyler varsa? İşte bugün onlardan birine bakacağız.
Bakalım hocam. Digma abi bakalım.
SCP. Muhtemelen aranızda bu kısaltmanın anlamı da ne diyenler var. Açılımı Secure, Contain, Protect. Anlamı yakala, sakla ve koru. SCP'ler doğal hukuku ihlal eden anormal bireyler, varlıklar, yerler ve nesnelerdir. Karanlık, rahatsız edici ve açıklanamayan şeylerle dolu olan adeta bir tavşan deliği gibidir. SCP Foundation yani SCP Vakfı ise bunları yakalayıp saklamak ve korumakla görevli kurgusal bir vakıftır.
Allah Allah.
Dünyanın farklı yerlerinde
Ben böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum bu arada. Bak şu an öğrendim. Oyununu biliyorum ben bir.
keşfedilen birçok SCP var. Öyle ki SCP Vakfı'nın arşivinde binlerce çevrimiçi SCP bulunmakta.
O bizim oynadığımız o şeydi.
Birçok farklı olay içeren dehşet verici SCP'ler. Fakat bunların içerisinde bir tanesi var
Oyununu oynadın, oyununda bunu mu anlatıyordu? Emir senin ben yaptığın çeviriyi sikeyim amına koyayım ya.
Biz kaçırdık hikayeyi galiba.
ki tüm SCP'ler içerisindeki en anormal olanı, belki de en paranormali.
Evet. İşte İngilizce bilmemek cahillik, anladınız mı bak?
Bu SCP-1981. Bu SCP'de bozuk bir Betamax kaydı bulunmakta. Kayıtta ABD Başkanı Ronald Reagan'ın 1983 Mart'ında Sheraton Twin Towers Hotel'de yaptığı Şeytan İmparatorluğu konuşmasının bir kısmı yer alıyor.
Twin Towers mı?
Bu SCP,
Bu ne demek ya?
Eskiden de.
başkanın konuşmasından 8 yıl sonra 1991 yılında Ronald Reagan'ın başkanlık kütüphanesindeki bir dosyalama memuru tarafından keşfedildi. Daha sonra bir polis bu kaydı görmek istedi. Kasetin üzerinde Ronald Reagan konuşurken kesildiği yazıyordu. Dosyalama memuru ve polis kaseti yerleştirdi ve izlemeye başladı.
Or renewal of the traditional values that have been the tendons of this country's strength. America is a nation that will not suffer abominations lightly. 7.
Eray abi.
And that is
Ne var?
Discord özele bakabiliyor musun be?
Tamam.
the core of the awakening. 12, 18. We will stop Al-Qaeda. Now there you go again.
Görüntüler sıradan bir şekilde devam ederken bir noktadan sonra bozulmaya başlıyor ve Reagan'ın şimdiye kadar yaptığı bilinen hiçbir konuşmaya benzemiyor.
For the first time we have risen, and I see we are being consumed. I see circles that are not circles. Billions of dead souls inside containment have eaten country's moral fabric, turning hearts into filth. From the kingdom of What does the key
O ne amına koyayım?
Kaydın sonlarına doğru Reagan'ın yüzünde tuhaf kesikler oluşmaya başlıyor. Üstelik birden fazla.
There is no hope. Further consensus has proven that over half of all Americans still hate. Eaten whole by void. The emptiness, the sadness, the blackness, the darkness.
Niyazi abinin telefonu gibi ses çıkartıyor lan.
Yoksa.
Evet, oldukça tuhaf bir kayıt. Polis bu müstehcen düzenlemenin cezası olduğunu ve bunu kimin yaptığını öğrenmek istiyordu. Fakat kimin yaptığı bulunamadı ve soruşturma yarıda kesildi. Araştırma ekibinden bazı bilim uzmanları bu anormal kaydı incelemeye başladı. Kayıt akarken her şey normal görünmekteydi. Tıpkı 1983 yılındaki orijinal kayıt gibiydi. Ta ki 1 dakika 10 saniye sonrasına kadar. Başkan konuşma yapmaya devam ederken yüzünde bilinmeyen bir kaynaktan gelen yaralar oluşmaya başlıyor. Fakat Reagan sanki bu yaralar hiç oluşmamış gibi konuşmaya devam ediyor.
O ne amına koyayım? Ya bir şey olmaz oğlum bundan, manyak mısınız?
Bir süre sonra kayıtta bozulmalar oluşmaya başlıyor ve sonra görüntü tamamen kayboluyor. Ancak bu söylediklerim bu rahatsız edici kayıt için sadece bir başlangıçtı. Polis ve dosyalama memuru kaseti geri sarıp izlediğinde ilk kayıttan farklı bir konuşmaya şahit oluyor. Reagan farklı konuşmaya başlıyordu. Her geri sarışta Reagan ilk söylediklerine karşı tutarsızlaşıyor ve çoğu zaman saçmalıyordu. Konuşmaları arasında işkence, insan kaçakçılığı ve ritüel kurban törenleri gibi konular yer alıyordu. Hatta 1983'ten sonra gerçekleşen bazı olaylara değindiği de oluyordu. Konuşma kayıtları yıllarca ortaya çıkartılmadı fakat bir gün bu değişti.
Korkuyorsunuz mu? Oğlum ben korkmuyorum yani. Korkuyorsanız video bitsin gelin. Ben korkmuyorum valla.
Yatabiliyor muyuz evinde?
Uzun bir süre
Gerici ya.
Ben korkmuyorum yani.
SCP Vakfı bu garip Betamax kaydı ile ilgili çeşitli araştırmalar yaptı ve bu araştırmalar sırasında Reagan'ın anormal konuşmalarından birini yakaladı. Şimdi dinleyeceğiniz tuhaf ses kaydının salon konuşmasındaki alternatif kayıtlardan biri olduğu söyleniyor. Bu kayıtlardan ilkini sizinle paylaşıyorum.
Hadi bakalım.
A renewal of the traditional values that have been the tendons of this country's strength. One recent survey by a Washington-based researcher concluded that Americans were far more willing to participate in cannibalism than they the past 100 years.
America is a nation that will not suffer abominations lightly. 7, and that is the core of the awakening. 12, 18.
Ne oldu amına?
Thank you.
Beyler ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede çok büyük bir gariplik var da. Dur bakalım hayırlısı.
Eray bir şey soracağım.
Ha.
Kanka ne zaman oyun geçeriz ona göre.
Video bitiyor, GTA aç geliyorum ben. O yüzden izliyorum bunu.
Thank you. Thank you very much.
For the first time we have risen, and I see we are being consumed. I see circles that are not circles, billions of dead souls inside containment. Unravelers have eaten country's moral fabric, turning hearts into filth. I'm from a kingdom level above human. What does that yield?
O ne demek ya?
A hokey smile that damns an entire nation. There is no hope.
Reagan bu konuşmanın 19. dakika 15. saniyesinde sanki şiddetli bir acı yaşıyormuş gibi görünmeye başlıyordu. Göz yuvasında birkaç yırtılma oluşuyor, kafatasında yaralanmalar görünüyordu. Sol kolu ikiye bölünmüş gibiydi.
Şuraya bak.
Bunlardan sonra Reagan şöyle devam etti.
Further consensus has proven that over half of all Americans still hate. Eaten whole by void, the emptiness, the sadness, the blackness, the darkness.
Reagan ve salondakiler sinyal kesilene kadar gülmeye devam etti. Ardından bozulmalar başladı ve kısa süre sonra kayıt bitmeden hemen önce anlık olarak Reagan acı çeken bir yüz ifadesine büründü ve kayıt sona erdi. Konuşmalardan ziyade korkutucu olan başka bir şey ise videoda gizlenen bazı kısımlardı. Kaydın bir bölümünde saliseler içerisinde baştan aşağı siyah kapşonlu bir figür görünüyordu. İşte o kısım devam ederken saliseler içerisinde bir yazı belirdi. Bu açıklamanın anlamı da neydi? Ya da tüm bunların bir anlamı var mıydı? 1996 yılında yetkililer kaseti izledikleri sırada Reagan'a ait alternatif bir görüntüye daha ulaştı.
I've been to the steel mills of Alaska and the cornfields of Nebraska. I've seen the derelict offices of Google burn with the window boarded up and the squatters inside them. I've seen the houses where they cut up the little babies. I've stood atop the mountain of this greedy earth, looking upon our beautiful pious pit, filled to bursting with the vast hands of helplessness. And did you know what I saw? Hell.
Bu noktadan sonra soruşturmayı yürütenlerin aktardıklarına göre Reagan çok daha ağır yaralar almaya başlıyor.
Amına koyayım, bundan ben de korktum.
Kalan dakikalar bu şekilde devam ediyor. Ta ki konuşmaya devam eden Başkan Reagan yere yığılana kadar. Ancak en tuhaf olanı 2005 yılında ortaya çıkan son kayıttı. Olayın tek bir şahidi vardı. Kaseti izleyen tek bir kişi ve onun söyledikleri ürkütücüydü. Video boş bir podyumun yanı sıra normalde Reagan'ın ve beraberindekilerin oturduğu yerde kimsenin olmadığı bir şekilde başlıyor. Ne seyirci ne de Başkan Reagan kayıtta yer almıyor. Bu kimsenin görüntüde olmadığı tek kayıt. Kamera ortaya doğru zoom yapmaya başlar ve yavaşça bu şekilde devam eder. Siyah kapşonlu figür kayda dahil olur ve sağ taraftan ortaya doğru gelir ve filmin tamamı boyunca öylece donmuş şekilde durur. Bu kaydın son karesinde ise kırmızı olarak şu yazı ekrana gelir. Bu figür diğer görüntülerde ortaya çıkanla aynı gibi görünmekte.
Allah Allah.
Araştırmalar devam etti fakat asla bir sonuca ulaşılamadı. SCP-1981 kaydındaki bu figür aktarılana göre 2005 yılından sonra bir daha asla ortaya çıkmadı. Şu an bu siyah kapşonlu şeyin nerede olduğu bilinmiyor ve bulunması halinde personelin bu figürle iletişim kurmaması ve derhal üst düzey denetçilere haber vermesi söylendi. Neticede bu SCP kaydı bana göre aralarında en gizemli ve en ürkütücü olanı. Kaydın tekrar izlenildiğinde farklı görüntüler göstermesi, başkanın
Burada mı sıkıntı var dedin sen?
Aynı kan var ya, aynı yüzü kesik gibi
Ya mal
bu sırada garip konuşmalar yapması ve ortaya çıkan bir figürün mesaj verip ortadan kaybolması.
ben o yüzden.
Belki de hepsinin sebebi o figürdür.
Bede korkmuş galiba.
Belki de başka bir mesaj için yakında tekrar
Ben bir tık.
Hocam bir dakika, şimdi bu konuyu bir ele alalım. Şimdi bu olay 81 mi 85 yılında mı canlı yayında oluyor değil mi bu olay? Değil mi?
Evet.
Böyle bir olay oluyor. Ve canlı yayında böyle bir şey oluyor yani. 81'de mi oluyor?
Canlı yayında olmuyor ya.
Canlı yayında olmuyor mu bu?
Hayır oğlum, kaset.
Konuşma yaparken cut out oluyor işte.
O zaman kurgu bu.
Kasette oluyor.
Kaset canlı yayın değil.
Ha anladım, tamam.
83'te olmuş.
Tamam. Kasette böyle bir olay oluyor değil mi? Anladım. Tamam.
ortaya çıkar.
Bu ne oğlum?
Ne demek?
Bu hangi SCP? Her banyoya lazım.
Oğlum bu SCP'ler zaten kurgu değil mi?
Lobi kurulduysa davet alabilir miyim?
Evet bu arada.
Geliyorum da. Baba şimdi şöyle bir şey var.
Kurgu.
Zaten
Dostum bana gelmemiş ama sen bilirsin.
Zaten bu genel olarak bazı büyük şeylerin dünya 4 kaç aile yönetiyoruz lan? <laughs> Konu oraya gidiyor bak.
5 aile.
5 aile yönetiyor.
Bir de Özkenar ailesi dahil oldu, 6 oldu.
Ya işin harbi bir tarafa bırakalım. Bu videoda ne kadar gerçek ne kadar doğrudur bilemeyiz tabii ki de yani. Ki ben hani bir tık inanmama taraftarıyım. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ama bu zaten Amerika olsun, o devlet olsun, bu devlet olsun. Zaten bu insanlara böyle bir şekilde bir mesaj vermeye çalışıyorlardır, anladın mı? Ama tabii bu SCP şey midir bilemeyiz baba. Anladınız mı yani? Bu biraz bana hani bana biraz bu komik geldi bir açıkçası, onu söyleyeyim mi?
Bunlar ilgi orospusu.
Ama genel olarak bunu devletler, ülkeler yapıyor mu? Bence yapıyor. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Zaten insanları kukla olarak yönetiyorlar. Dünyayı kaç ayla yönetiyoruz hızlıca?
5.
Ha, aynen.
Ama şunu unutma.
Şimdi altıncısı geliyor şimdi. Eray Can Özkenar geliyor şimdi. Bekle.
Tayyip Erdoğan ne dedi? Dünya 5'ten büyüktür dedi.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle. Bizim başkanımız da yedirmez size. Aman abi yine var ya.